Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. En son CodeBlocks için nasıl kuracağınızı göstermiştim SFML Framework'ünü. Şimdi arkadaşlar bir pencere göstermeyi bir pencereyi nasıl oluşturacağınızı bu SFML Framework'ünü kullanarak anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince inşallah. İlk olarak arkadaşlar iostream kütüphanesini ekleyerek başlayalım işe. Klasik iostream kütüphanesini ekliyoruz. Iostream kütüphanesi cin ve cout işlemlerini kullanmak için. Daha sonra da SFML framework'ünü ekleyeceğiz. Bakalım, buradan graphics'e ekleyelim. Bir pencere oluşturmak için buna ihtiyacımız var. İlk videoda zaten nasıl include edeceğinizi göstermiştim. Daha sonra arkadaşlar main fonksiyonumuzu oluşturalım. Int main. Main fonksiyonu int türünden olduğu için bir sayı döndürmesi gerekiyor. Return 0 diyoruz o yüzden. Şöyle kendimize bir boş yer açalım. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bir pencere nasıl oluştururuz onu göstermeye geldi sıra. SF namespace'in altından render window Windows class'ına geliyoruz ve render window class'ı türünde bir pencere oluşturuyoruz. Adını istediğinizi söyle diyebilirsiniz. Ben window adında bir render window nesnesi oluşturuyorum. Daha sonra constructor olarak bizden SF video mode istiyor. Ve video modda bizden bir width bir de height, yani bir genişlik bir de yükseklik istiyor. Buna mesela 800 600 diyebiliriz. Daha sonra bizden bir başlık istiyor. Başlığa da şu şekilde elle girelim. SFML ilk pencere. Ve bizden bir de style istiyor. Bu style'da close, yani kapama butonu, default, full screen, yani tam ekran, none, hiçbir şey olmuyor pencerede. Resize, yeniden boyutlandırılabilir bir pencere. Title bar'da şu gördüğünüz mavi bar. Bunlardan şu an bizim penceremiz ilk başta sadece close olsun. Close butonu. Daha sonra arkadaşlar bir while döngüsü oluşturuyoruz.
Bu while döngümüz penceremiz açık olduğu müddetçe çalışacak. O yüzden window nokta isOpen metodunu kullanıyoruz. Yani penceremiz açık olduğu müddetçe bu while döngüsünün dönmeye devam edecek. Daha sonra arkadaşlar bir yine SFML framework'ünden bir olay nesnesi oluşturmamız gerekiyor. Event türünde. Adına da event diyelim. Küçük e ile. Bu olay nesnesi arkadaşlar penceredeki olayları yakalamamızı sağlıyor. Mesela işte pencerenin kapatılması, işte pencerenin üzerine tıklanıp tıklanmadığı gibi bir sürü olay bu olay nesnesi sayesinde yakalanacak. O yüzden arkadaşlar bu penceremizin açık olduğu müddetçe çalışmasını sağlayan while döngüsünün içine bir de olayları yakalamak için başka bir while döngüsü oluşturuyoruz. Bu while döngüsü de bir olay olduğu müddetçe dönecek. O yüzden tabii bu pencerenin içinde bir olay olduğu müddetçe. O yüzden penceremizi veriyoruz. Penceremizin poll event metodunu, yani bir olay olduğu zaman bu pencerede çalışmasını istiyoruz. Ve bu olayları da az önce oluşturduğumuz event küçük e ile event adını verdiğimiz olay nesnesi sayesinde yakalayacağız. Daha sonra arkadaşlar süslü parantezleri açıyorum. Bu while döngüsünün içine de olaylarımızı yakalayacağız. Şimdilik dursun. Daha sonra arkadaşlar penceremiz açık olduğu müddetçe bir de çizim işlemleri yapmamız gerekiyor. Çizim diyelim. Çizim işlemlerini yapacağız daha sonra da. Şimdilik arkadaşlar bir çalıştırmayı deneyeyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi penceremiz oluştu. 800 genişliği, 600 boyu var. Burada girdiğimiz üzere SFML ilk pencere yazıyor. Başlığını girdik. Sadece işte kapama butonumuz var. Gördüğünüz gibi yeniden boyutlandıramıyoruz şu an. Mesela kapamaya bastığım zaman kapamayacak. Çünkü kapama olayını yakalamadık. Kapama olayını yakalamadık arkadaşlar. Şöyle kapayabiliriz ama. Kapama olayını yakalamak için arkadaşlar diyoruz ki eğer bizim bu olay nesnemizin türü şu olaya eşitse, kapama olayına eşitse, o zaman arkadaşlar window close diyeceğiz. Penceremiz kapansın. Tekrar çalıştıralım. Eğer olayımız kapama olayına eşitse o zaman penceremiz kapanacak. Kapıyoruz ve penceremiz kapandı. Buraya istediğimiz herhangi bir şey yazabilirdik. Mesela şöyle diyebilirdik. Eğer penceremiz kapama olayımız kapama ise, pencerenin kapanması ise o zaman std cout Pencere kapanmalı diye yazsın. Kapanmalı. Daha sonra şimdi çalıştıralım. Bu sefer penceremiz kapanmak yerine konsol ekranında şu yazı yazacak. Şimdi şöyle çekelim. Mesela bastığımda gördüğünüz gibi olayı yakaladı ve buraya pencere kapanmalı yazdırdık. Her bastığımda tekrar pencere kapanmalı diye yazdırıyoruz. Tabii ki de biz ama pencere kapanma olayı gerçekleştiğinde penceremiz kapansın istediğimiz için close diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu dedikten sonra bir de çizim işlemlerini yaptıracağız. Çizim işlemlerini yapmadan önce ilk önce penceremizi temizlememiz gerekiyor. O yüzden penceremizi geliyoruz ve clear diyoruz. Clear'ın içine isterseniz bir renk verebilirsiniz. O renkle temizliyor. Yani temizlemek demek zaten pencerenin tamamını başka bir renge boyamak demek. Şu anlık bir renk vermeyeceğim. O yüzden hiç durmadan penceremizi siyah boyayacak. Ve bir de görüntüle metodumuz var. Window.display. Burada da penceremizi çizdirdiklerimizi veya penceremiz temizlendiğinde bize görüntüleyecek penceremizde olan şeyleri. Biz bu iki şeyin arasına da çizim işlemlerimizi yapacağız. Çizim işlemleri bu araya yapılacak. Penceremiz açık olduğu müddetçe bu döngüye giriyoruz. Eğer bir olay varsa bu döngü çalışıyor. Bir olay yoksa buradan devam ediyoruz ve çizim işlemlerini gerçekleştiriyoruz. İlk olarak pencereyi temizliyoruz. Sonra şu arada çizdireceğimiz şeyleri çizdiriyoruz ve görüntülüyoruz. Daha sonra tekrar başa dönüyoruz. Tekrar temizliyoruz, çizdiriyoruz ve görüntülüyoruz. İşlemler bunlar arkadaşlar. Şu an ilk penceremizi oluşturduk. Şu şekilde. İlk penceremiz gördüğünüz gibi hiç durmadan siyaha boyuyor penceremizi, temizliyor. Bu şekilde arkadaşlar. İlk video bu kadar olsun. Bir dahaki videoda biraz daha işte framework'ü öğrenmeye devam edeceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.